Sayın Başkanım, değerli dava arkadaşlarım, kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, aday adayı tanıtım toplantımıza katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mensup olmaktan gurur duyduğum Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir neferi olarak 31 Mart 2024 yerel seçiminde aday adaylığımı açıkladım, başvurumu yaptım. <coughs> İsmim Yusuf Polat. 1969 yılında Çolhan'da doğdum. Babamın görevi icabıyla Afşin'e taşındık. İlk ve orta öğretimimi Afşin'de tamamladım. 88'de de Çolhan'a, babam emekli olunca Çolhan'a geri döndük. Siyasi hayatıma erken yaşlarda başladım. Yerel seçim beldede meclis üyeliği olarak 1999'da seçime girdik. Tabii o zaman ben meclise giremedim ama seçimi kazandık. O 99'da hem hüznü hem sevinci yaşadık. Çolhan'da kazandık ama Afşin'de rahmetli Ergün Ertekin başkanımla kaybettik. Bu vesileyle de tekrar Allah'tan rahmet diliyorum Ergün Ertekin başkanıma. Yıllar arasında Çolhan Belediyesi'nde meclis üyeliği ve başkan vekilliği yaptım. 2014'ten sonra Büyük Maraş, Kahramanmaraş İl Yönetim Kurulu üyeliği 2015-2018 arası İl Yönetim Kurulu üyeliği yaptım. Sonra da 2019'da bu tarafa da Afşin Belediyesi'nde meclis üyeliği halen yapıyoruz. Tekrar bu şeyden dolayı hepinize katılımlarınızdan dolayı tek tek ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.